Huzurlu gün başlıyor. Kapının üstüne Bismillah yazdım. Böylece böyle o kapıdan içeriye giremiyor. Ev sapasağlam, Allah'ın izniyle hiçbir şeyler olmaz. Çıkıp şu güzel günün tadını çıkaralım. Dükkanla ilgileneyim. Dükkan nerede la? Aha. Ne oluyor? Yanlış geldim galiba. Bakalım. Herhalde rüya görüyorum. Hayır, gerçek olamaz bu. Bu ne la? Aha, dışarıda ne oluyor la? Aha! Okyanusun ortasına kim bıraktı beni? Neler oluyor? Amma derin uyuyormuşum, hiç hissetmedim. Ayıptır söylemesi, ben derin uyurum. Olamaz, bu da ne? Oh, burada bir şey yüzüyor, görüyor musunuz? Allah'tan köpek balığı görünmüyor. O tehlikeli işte, bakın bu. Ah! Olamaz. Köpek balığı da varmış. Hiçbir şey hatırlamıyorum. O ne? Bu ne la? Ah! O kim la? Olamaz. Neler oluyor? Aha. Şunlara bakın. Ben bu okyanusun ortasından nasıl kurtulacağım? Buldum. Ben burada zurna almıştım, görüyor musunuz? Zurna mı? Ne zurnası la? Ne? Ne zurnası? Dürbünü alalım. Çıkalım. Etrafı kontrol edeceğim. Bakalım. Bakın balıklar nasıl zıplıyorlar. Bakalım. Hiçbir şey görünmüyor. Bakalım. Orada birisi var, görüyor musunuz? Aha, bu kim la? Aha, köylü. Görüyor musunuz orada? Buradayım, buraya gel. Aha, bu keriz orada ne yapıyor? Bakın görüyor musunuz? Aha, dalgaların arasında yüzüyor. Olacak. Aha, nerede? Şurada, görüyor musunuz? Duyuyor mu beni? Buradayım. Aha, işi bitecek. Yeterince yiyeceğim var mı? Bakalım. Zurnayı bırakalım. Biraz ekmeğim var sadece. Yiyelim şu ekmeği. Tamamdır. O köylüyü de kurtarmam gerekiyor. Ah! Bunlar yine geliyor. Ah! Dur la. Tahtam var. Kendime bir tekne yapabilirim. Alalım şunu. Çalışma masası yapacağım. Koyalım şuraya. Bakalım. Eğer sağlam bir tekne yaparsam ilerleyebilirim. Hem o köylüyü de kurtarırım. Orada işi bitecek. Bir sürü balık var. Oh, bu ne lan? Seni tutmayacaktım. Ah, çekelim. Atalım. Ah. Olamaz. Bu okyanus çok tehlikeli. Benim normal balık tutmam gerekiyor. Ah, geldi. Alalım. Ah, suyun içine mi düştü la? Şurada bir sürü balık var.
Ah, bak geliyorlar, görüyor musunuz? Onu tutmayayım. Ah! Git lan şuradan. Olamaz, galiba sonum geldi, bir tane balık geliyor. İşte bu. Tutalım. Dur ne olur düşme la. Alalım onu. Sen şu içeride dur. Ah, ben buna dokunamam la. Ah, kapıyı örtelim. Olamaz. Ah, nasıl çırpınıyor? Bak kapıyı bozdu la. Ah, tamamdır, alalım. Allah rahmet eylesin. Mecburdum. Bir tane balığım oldu bile. Eğer böyle balık tutarsam açlıktan işim bitmez. Tamamdır. Şimdi bir tane bot yapacağım. Alalım şunu. Köylüyü kurtarmaya çalışacağım. Onun işi bitti mi bakalım. Onu köpek balıkları yemiş olabilir. Allah rahmet eylesin. Çok kerizdi. Koyalım şunu. Bir yolculuğa çıkıyorum şimdi. Gidelim. Tamamdır. Bismillah. İşim bitecek la. Aa, piranalar da peşime düştü. Allah rahmet eylesin. Dalgalar işimi bitirecek la. Aa, gelmesenize. Aa. Hain piranalar. Allah rızası için saldırmayın. Keriz piranaları atlattım. Sen ne yapıyorsun burada? Ne oluyor la? Aa, gel buraya, seni kurtarmaya geldim. Sen nereden çıktın la? Nereden mi? Neler oluyor burada? Tsunami köyü taşıdı. Tsunami mi? Olamaz. Sen ne yapıyorsun burada? Bin tekneye. Bin şuraya. Tamamdır. Gidiyoruz. Köylüyü bindirdim. Olacağız. İşimiz bitecek. Eve ulaşacağım hemen. Tamamdır. İn şuraya. İnelim. Olamaz. Neler oluyor burada? Diğer köylüler arka taraftalar. Şu taraftalar mı? Sen niye suya girdin? Mahmut dedi ki bu dalgalı suda sen dedi yüzemezsin dedi. Ben de ona nasıl yüzdüğümü gösterdim. Ne? Benimle iddialaşırsa böyle olur işte. Helal olsun, çok büyük başarı. Az daha işim bitecekti. Suyun içinde köpek balıkları var. Köpek balığı mı? Bizim bu suyun ortası da kurtulmamız gerekiyor. Biraz daha yiyeceğe ihtiyacımız var. Ondan sonra uzun bir yolculuğa çıkabiliriz. Bu dalgalı suda bununla ilerleyemeyiz. Daha büyük bir tekne yapacağım. Önce balık tutalım. Atalım şöyle. Şurada bir balık grubu geziyor. Onlar şimdi denk gelir. Balığı çekince sen tut. Ben dokunamam. Ne? Seni buraya niye getirdim? Ah! Çekelim. İşte bu. Bu ne la? Suyun içinden eğer çıktı. Eğer mi? Eğer susmazsan suya geri atacağım seni. Atalım şöyle. İşin ciddiyetinin farkına var. Neyse ki hava açık, yoksa fırtınalı olur her taraf. Evet. Adeta yaz devam ediyor. Hava kötü olsaydı işimiz biterdi. Ah! Çekelim. Bak suyun içine düştü. Gel buraya lan.
Bir balığı tutamadın lan. Ne? Çok biliyorsan sen tut. Su dalgalı olduğu için zor tutuluyor. Bak yağmur fırtına başladı. Ah, dalgalar köpürdü. Köpürdü mü? Ah. Olamaz, sonumuz geldi. Ne uğursuz adammışsın. Geldin hava bozuldu. Elimde suçum var la. Allah'ım yardım et. Biz buradan kurtulamayacağız herhalde. Hakkını helal et. Helal olsun. Benimki de sana helal olsun. Eğer ister misin? Al. Atalım. E şuradan şuraya gidemeyiz bu havada. Bizim diğer köylerin yanına ulaşmamız gerekiyor. O da dalgalı oldu. Bu ne biçim bir su? Görüyor musunuz şunu? Bak şurası sakin duruyor. Oradan şimdi balık tutacağım. Sen oradan balık tut, ben de suya girerim. Ne? Seninle iddialaşmayacağım, yaparsın. Yaparım tabii. Ne? Bu bir başarı değil, kerizlik. Bakalım bizim sonumuz geldi mi yoksa? Çekelim. İşte burada. O ne la? Tsunami yüzünden bütün eşyalar suyun içine girmiş. Eğer hava düzelirse tekne yapmaya başlayacağız. Tamam. Tamam deme, elini açtı Allah, dua et, hele bak. Biraz daha bekleyelim. Oh, yağmur duruyor. Oh. Şuna bak. Durdu. Evet, dalga da azaldı. Oh. Biz tekne yapma çalışmalarına başlayalım. Onlara fişek atarak haber vereceğim. Bekle. E şu taraftalar mı? Bakayım. Orada mıydı, şurada mıydı? İkisi birbirinin tam zıttı. Atalım. İşte bu. Tam oraya doğru gitti. Görüyor musunuz şunu? Tam üstlerine doğru atmış bile olabilirim. Ayıptır söylemesi, çok iyi nişancıyım da. Helal olsun. Ah! Evin çatısı yanıyor la. Polis bey, birisi çatıya fişek atmış. Hangi keriz attı onu? Boğulacağız da, çabuk söndürün şu yangını. Onu ben nasıl söndüreyim? Sen beni ne sandın anlamadım ki sen tam olarak. Sana emrediyorum, söndürsene. Polis bey emrediyorsunuz ama ben çatıya çıkamam. Niye çıkamazsın? Benim yükseklik korkum var da ondan. Yükseklik korkusu mu? Evet. Mahmut çıksın. Boğulacağız, bu ne diyor? Kesin korsanlar attı. Bizi batırmak istiyorlar. Bu kesin korsanların işi. Benim eniştem bir tane Orkinos Kotalı gırgır teknesi vardı. Ona da saldırmışlardı. Bir tane yetmiş H P'lik Land Rover motorlu bir teknesi de vardı. Ona da saldırdılar. Ne diyor bu? Anlattıklarım tamamen gerçek. Anneanne senin eniştenin teknelerinden ev yanıyor. Batacağız diyorum. Sonunda söndürdüm yangını. Sizde dalga azaldı. Yola çıkmanın tam zamanı. İşte tekneyi tamamladım. Yanıma biraz daha yiyecek alıp yola çıkacağım. Bakalım. Oh. İşte orada. Görüyor musunuz? Ev görünüyor. Ben de bakayım. Sen bakıp ne yapacaksın? Bak işte orada, görüyor musun? İşte o ev. <laughs> Tamamdır. Yanıma yiyecekleri alacağım. Şu balığı alalım. Ekmekleri alıyorum. Şunları köylüye bırakacağım. Gidelim. Tamamdır.
Ah, daha yeni yola çıktım la. Geliyorlar mı? Ah, İşte bir yaklaşıyorum. İşte bu, bu sağlam oldu. Piranalardan da kurtuldum galiba. Keriz piranalar. Dönelim şöyle. Ben geldim. Ah, gidin şuradan. Açın kapıyı. Ah, kapat la. Ne oluyor? Önemli bir şey değil. Erkek seni çıkın la. Yardım çağırdık. Birazdan yardım gelecek. Geldiğim iyi oldu, yoksa bizi bırakıp giderdiniz. Köyde sular çekilmiş. Köye geri dönebiliriz. Yardım teknesiyle birlikte köye döneceğiz. Buraya gelip polislere haber verdim. Piranalar teknemi kırdılar. İşinizi bitireceğim bak. Yiyelim şu balığı. Yardım teknesi geliyor. Evet, bugün evim okyanusun ortasında kaldı. Okyanusun ortasında yatak olmaya çalıştım. Eğer okyanusun ortasında kurtuluşumu sevdiyseniz ve köye geri dönmemizi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer o suçlu köyleri okyanusun ortasına bırakarak intikam almamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.